yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş Xmax iki yüz elli Techmax modeli. Ee, yakıt tüketimi net şudur ki, ee, üç beş gün oldu motoru alalı. Marmaris'e gittik. İzmir'den Marmaris'e. Marmaris'ten de arkadaşlar bir tane daha aldık. Aynı model. iki bin yirmi bir model. iki bin yirmi iki çıkışlı. Ee, ona da aldık. O da geldi. O iki katı yaktı. Biz ne kadar yaktık? iki nokta yedi litre yol bilgisayarı gösteriyor. Peki iki nokta yedi yol bilgisayarı doğru mu göstermiş? Hem onu teyit ettik hem yakıt tüketimine baktık. Ee, sıfırladık. iki yüz on beş nokta yedi kilometre olmuş Marmaris'ten çıkalı. Tekrar fullledik. altı nokta yirmi üç litre benzin almışız. Böldük. iki nokta sekiz litre çıktı. iki nokta yedi küsur çıktı. iki nokta yedi aynı. Tutuyor. Yol bilgisayarı da tutuyor. O çok iyi. Ee, bu şekilde. Ama hız yüz yüz onlarda. yüz yüz on giderseniz iki nokta yedi iki nokta sekiz litre yakıt tüketimi olur. Çok ideal, çok iyi. Ama yüz onu geçer de yüz otuz yüz kırklarda giderseniz direkt katlıyor. Muhtemelen ikinci kelebek mi açılıyor? Ne oluyor? Ee, üç buçuk dört litreleri görüyorsunuz. Bilgi olsun diye paylaşmak istedim.